Evet arkadaşlar, güzel bir Safranbolu gününden hepinize merhabalar. Ee, arkadaşlar bugün Muhammed'le beraber e, köklendirme yapacağız. Arkadaşlar köklendirmeyi hem kapalı alanda hem açık alanda e, rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Köklendirme bir e, fidan elde etme yöntemi. Eğer bunu kapalı ortamda yapacaksınız, yani sıcak ortamda yapacaksınız, e, Kasım Aralık ayından sonra ağaçlar yapraklarını döktükten sonra kalemleri alıp e, torf, şimdi az sonra göstereceğim perlit torf karışımına e, çeliklerinizi dikerek bunu Aralık, Ocak, Şubat aylarında kapalı alanda, sıcak alanda yapabilirsiniz. Eğer şimdi bizim yapacağımız gibi e, bunu e, açık alanda yapacaksınız arkadaşlar. Mart ayından sonra bu uygulamayı yapabilirsiniz. Eğer açık alanda yapacaksanız. Arkadaşlar birkaç ağaç çeşidimiz var. Çelikten çok kolay köklenebilen. Bunlar neler? Bunlar incir başta, dut, asma, ayva. Arkadaşlar bu türler çelikten çok kolay köklenebilir. Yani bizim şimdi az sonra yapacağım uygulamada olduğu gibi perlit, torf, toprak karışımına veyahut da direkt yumuşak toprak, e, yumuşak toprakta da ya bu uygulamayı rahatlıkla yapabilirsiniz. Dediğim gibi bunun zamanı eğer kapalı ortamda yapacaksınız sonbahardan sonra Kasım, Aralık, Ocak aylarında, açık açık alanda yapacaksanız da Mart ayından sonra arkadaşlar bu e, çelikten köklendirme uygulamasını yapabilirsiniz. Şöyle bir şöyle köklendirme hormonum var. Bu incir, asma, dut gibi türlerde e, köklendirme hormonuna da gerek yok. Ama köklendirme hormonunu kullanırsanız daha daha e, güzel sonuçlar elde edersiniz. Bu dört bin P P M arkadaşlar, bu köklendirme hormonunun bir derecesi var. dört bin, sekiz bin, on iki bin diye gidiyor bu şekilde. E, dört bin böyle kolay köklenen e, ağaçlar için, sekiz bin, on iki bin e, daha zor köklenen elma, armut, erik gibi e, daha zor köklenebilen ağaçlarda da sekiz bin ve üzeri e, köklendirme hormonu kullanabilirsiniz. Kullanmanız gerekir. Bunun değeri de arkadaşlar e, dört bin veya sekiz bin P P M diye geçer. Dediğim gibi basit köklenen, kendisi köklenebilecek ağaçlarda şu dört bin e, P P M yeterli olacaktır. Bazı türler var arkadaşlar kesinlikle köklendiremeyeceğiniz. Mesela kiraz, mesela ceviz, bunları kesinlikle çelikten de köklendiremezsiniz. Havai köklendirme yöntemiyle de köklendiremezsiniz. Hormon da, hormon dahi kullansanız. Çok özel ortamlar gerekir. Ee, yani bunun için de uğraşmaya değmez. Ceviz, e, kiraz, e, vişne gibi türlerde. Arkadaşlar hemen uygulamamıza geçelim. Şimdi elimizde şöyle göstereyim. Burada perlit ve torf karışımımız var arkadaşlar. Bunu e, perliti şu şekilde bütün marketlerde bulabilirsiniz aşağı yukarı. Yani çiçek toprağı diye geçer. Ondan sonra e, pardon bu torf. Perliti de e, yine internet ortamından e, sipariş edebilirsiniz, alabilirsiniz. Şu içindekiler beyaz görünenler perlit arkadaşlar. E, bu da köklendirmede kullanılır. Bunların su tutma özelliği var arkadaşlar. Bunları e, onun için kullanıyoruz köklendirmede. Bunlar çok güzel su tutar. Şöyle arkadaşlar e, kumumuz var. Dere kumu da olabilir, böyle inşaat kumu da olabilir. E, bu da toprağı nemli tutar. E, ayrıca toprağın yumuşak kalmasını sağlar. Önce şöyle bir kovamız var. Ben kovamızın içine perlit torf karışımını dökelim arkadaşlar şu şekilde. Şöyle. Arkasından şöyle bir miktarda kum dökelim. Bunları şöyle sonra karıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Şöyle. Biraz daha kum atabilirim. Bu dere, dere kumu da olur söylediğim gibi. Arkadaşlar dere, dere kumu da olur, olabilir. İnşaat kumu daha inşaat kumu da olabilir. Tabii hepimizin dere kumu bulması gibi bir şansı olmaz. Onun için inşaat kumu da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bunun içine yanmış hayvan gübresi de atabilirsiniz. Onun da faydası olacaktır. Köklendikten sonra şöyle. Şimdi elimizde Şimdi karışımımızı oraya hazırladık arkadaşlar. Elimizde şu şekilde on dokuz litrelik pet bir şişe var. Bu su şişesi. Bunun altını deldik arkadaşlar. Şöyle şu şekilde bakın, küçük delikler açtık. Komple deldik bunun altını. Bunun altı delik olması gerekiyor. Bunun altını delmezseniz yukarıdan suladığınız zaman su burada birikir ve e, sizin köklendirmek istediğiniz çelikleri çürütür. Kesinlikle bunun altının delik olması gerekiyor. Farklı farklı yerlerinden, hatta şu kenarlarından da delebilirsiniz. Altından da delebilirsiniz. Evet. Üzerini kestim arkadaşlar. Biraz fazla uzundu. Yüksekti. Şimdi köklendirme yapacağımız, toprağa dolduracağımız materyal hazır. Bunu hemen şöyle hazırladığımız karışımla dolduruyoruz arkadaşlar. Güzelce karıştırıyoruz bunu. Şöyle daha kalanını da koyalım. Tam sanki buna göre yapmışız gibi. Şöyle. Şöyle alalım. Toprağımız hazır arkadaşlar. Şöyle. Şimdi elimde dut. Dut çeliklerim var Avustralya. Şöyle güzel bir incir çeşidim var. Şöyle de Safranbolu çavuşundan budadığımızda aldığımız asmalarımız var arkadaşlar. Bakın şöyle bir sene önceki mahmuz denir şuna. Bir sene önceki mahmuz olursa arkadaşlar şu çıkıntı, bu daha bu daha bu daha kolay köklenir. Şöyle yapıyoruz. bir, iki, üç göz yeterli. Bakın bunlardan da köklenir. Bundan da köklenir ama şu mahmuz olursa daha güzel, daha kolay köklenir arkadaşlar. Şöyle şu mahmuzlu olanlarını seçiyorum özellikle. Şöyle. Üç göz bırakacağım. Tek gözünü toprağın dışında bırakacağım. İki gözü de arkadaşlar toprağın içinde kalacak. Hazırladığımız karışımın içinde kalacak. Şöyle. Bir tane de mahmuzsuz olanından koyalım. Şöyle eşitleyelim. Evet. Şöyle arkadaşlar. Bakın incir, dut ve asmamız var elimizde. Şimdi az önce ne göstermiştik? Köklendirme hormonu göstermiştik arkadaşlar. Şöyle. Bunu az bir şey döküyoruz tabağımıza. Şöyle. Az bir şey döküyoruz. Muhammed sen hasta olmuşsun oğlum.
Az bir şey döktük. Şimdi şunu köklendirmek istediğimiz ee, kalemlerimizi, çeliklerimizi alıyoruz. Şöyle bir işlem yapıyoruz arkadaşlar şurada. Bakın şöyle çiziyorum burayı. Birkaç yerinden çiziyorum şöyle. Şöyle. Şöyle birkaç yerinden çiziyorum. Şöyle. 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 Bunu çizdik. Şöyle. Şöyle çiziyorum. Çizmemizin sebebi arkadaşlar bu çizilen yerlerden e, ağacı köklendirmeye teşvik ediyoruz. Şöyle. Çizmiş, çizmeseniz olur mu? Evet, çizmeseniz olur. Bakın bunları çizdim. Sonra şu köklendireceğimiz çeliği alıyoruz arkadaşlar. Suya bandırıyoruz. Şöyle suyunu uzaklaştırıyoruz. Uzaklaştıktan sonra köklendirme hormonumuza batırıyoruz. Şu şekilde. Şöyle. Şöyle.
Kırmızı oldu.
Evet, rengi değişti. Şöyle. Sonra önce sulayabilirsiniz bunu. Önce sularsanız daha kolay e, çelikleri batırabilirsiniz. Onu unuttuk. Şöyle suluyoruz arkadaşlar bunu. İlk suyu. Şöyle. Çıktı mı Ahmet alttan? Yok.
Çıkmadı hocam.
Böyle. Çıktı mı? Yavaş yavaş çıkmaya başladı alttan. Evet. Alttan gördüğün zaman suyu kesebilirsiniz. Suladık. Şu şekilde köklendirme hormonuna batırdık. Sonra arkadaşlar bunu şöyle yavaşça batırıyoruz. Tek göz dışarıda kalacak şekilde bunu bırakıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Kalemi aldım, çeliği aldım, suya batırdım. Suyunu uzaklaştırdım. Sonra buradan köklendirme hormonuna şöyle buluyorum. Şöyle buluyorum. Sonra bunu hazırladığımız karışımın içine dikiyoruz arkadaşlar. Şöyle en son kenarlarını da kapatıyoruz. Bir iki uygulama daha göstereyim. Şöyle şurada da su var. Sula, şöyle ısladıktan sonra şöyle suyunu atıyorum arkadaşlar. Suyunu atmazsanız şuraya hormona batırınca komple hormon da ıslıyor. Yani hormon istediğinizden fazla sürülmüş oluyor. Şöyle şu şekilde yeterli bakın. Şöyle.
Şöyle ıslıyoruz. Ondan sonra suyunu atıyoruz. Sonra köklendirme hormonuna batırıyoruz. Şöyle. Evet. Bir göz veya iki göz dışarıda kalacak şekilde. Aynı dutları da öyle. Şöyle batıralım suya. Komutanım yakın alıver. Yakın alıver. Heh. Şöyle köklendirme hormonuna batırıyoruz. Bakın suyu görünce rengi değişiyor hormonun.
Kırmızı oluyor.
Kırmızı oluyor. Sonra bunu buraya dikiyorum şöyle. Bu şekilde. Suya batırdım. Isladım. Yani ıslıyoruz daha doğrusu. Hormon daha kolay şuraya tutunsun diye arkadaşlar ıslıyoruz bunu. Hormonun tutunması için bu. Şöyle. Tabii bunu çay bardağı gibi bir şey dökerseniz daha kolay sürersiniz. Evet arkadaşlar, kullanacağınız kalemlere gelelim. Ne kadar kalın olursa, ee, pişkin olursa, bakın şu asma, şu asmada özellikle ee, çok kolay köklenir. Güzel köklenir. Burada çok güzel bir kalem var şöyle. Hemen hormona batırıyoruz bunu. Şöyle hormonluyoruz. Hormon arkadaşlar burada teşvik edecek şeyi, bitkiyi. Şöyle yakın al komutanım. Tamam mı?
Tamam hocam.
Şey mi? Yani şu kırmızılık çıkıyor mu?
Kır evet hocam. Kırmızı.
Netleyi ver. Ortasına dokun.
Net hocam.
Tamam mı? Heh. Burada sonra buraya bu şekilde saplıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, köklendirmemiz bu şekilde. En son aşı macunuyla bu çeliklerin üzerini şöyle kapatıyoruz.
Hocam rengi mor mu bunun?
Evet Muhammedciğim.
Değişikmiş.
Değişik. Sana değişik, değişik mi geldi?
Evet.
Evet. Benim her zaman kullandığım aşı macunu bu. Şöyle. Üzerlerine eser miktarda sürüyoruz arkadaşlar.
Hocam bunlar kuyu değil mi?
Kapatmak için. Aynı, aynı aşıda olduğu gibi. Aşıda nasıl e, kalemlerin üzerini aşı macunuyla kapatıyorsak bunda da aynı. Komutanım gitme, gel gel, yaklaş yaklaş. Mikrofon yok. Bugün mikrofon yok. Ee, nasıl aşıda aşı kalemlerin üzerini böyle aşı macunuyla kapatıyorsak köklendirmede de kalemlerin üzerini kapatıyoruz ki e, bu kalemler buradan nem kaybetmesin. Nem kaybetmeyen kalem daha çabuk sürede daha güzel köklenir arkadaşlar.
Arkadaşlar açık havada köklendirmemiz bu şekilde. Bunu siz bahçenizde işlediğiniz bir toprağa, yani şöyle e, böyle bir kaba da ihtiyaç duymazsınız. Böyle e, güzel toprağı işlersiniz. Yanmış hayvan gübresiyle. Yani toprağı böyle elinizde akacak hale getirirsiniz. Çok sert toprakta arkadaşlar çelikten köklendirme olmaz, köklenmez. Çelikten köklendirme yapacağınız toprak şöyle elinizde aldığınızda akması lazım şöyle elinizde. Yani yumuşak olması lazım. Ee, dediğim gibi şöyle bir kaba da gerek yok. Böyle güzel bir yere hazırlarsınız şöyle. Ee, oradaki toprağı yanmış hayvan gübresiyle, hatta şu torfla, ee, şu neydi bunu, torf, evet. Bu hatta bu torfla ve e, edinebilirsiniz perlitle de toprağa karıştırıp öyle güzel bir yer hazırlarsınız. Ondan sonra kendi bahçenizin bir köşesinde arkadaşlar orada çok kolay bu köklendirmeyi yapabilirsiniz. Mart, Nisan, Mayıs aylarında bunu yapabilirsiniz. Ee, bunun köklenmesi yaklaşık üç ayı bulur. üç üç buçuk ayı bulur. Aynı havai köklendirme gibi. Mart ayında yaptınız. Nisan, Mayıs, Haziran'da, e, Haziran sonuna doğru veya Haziran, Ağustos ayının ortası da bulabilir. İlk önce buradan gözler patlar. Arkadaşlar şu gözlerin patlaması sizi yanıltmasın. Ee, gözler on beş yirmi gün içinde uyanır, patlar. He, bunlar uyandı, patladı, aşağısı da köklendi diyemeyiz. Aşağı, aşağının köklenmesi, aşağıdan köklenmesi bunun iki buçuk, en az iki buçuk üç ayı bulabilir. Bazen öyle olur ki e, yani yalancı uyanma yapar, şu gözler patlar ama aşağıda köklenme olmaz. E, yani uygulamayı güzel yapmanız gerekiyor. Şu uygulamayı. Gözler patlar, aşağıdan e, aşağıda köklenme olmaz. Önemli olan aşağıda köklenme olması arkadaşlar. Şu gözlerin uyanması değil. Bu gözler yaklaşık on beş yirmi gün sonra uyanmaya başlar. Yani gözlerin uyandığı, uyanması sizi aldatmasın. E, köklenme iki buçuk üç ay sonra e, tam köklenme gerçekleşir. İnşallah bunun sonucunda sizinle paylaşmak nasip olur. Muhammedciğim gel. Şöyle kapanış yapalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Muhammedciğim görüşürüz. El salla.
Görüşürüz baba.